Dostlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün dişi toklarımızı bıraktık. Gerçi iki üç gündür bırakıyoruz ama üç bölük hayvan olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Biraz koyunları yayıp getiriyoruz. Biraz erkek tokları. Sonra bunları. Bunlar da işte damızlık vasfı olanları sürüye katacağız. Olmayanı da kurbanda veya adaklık olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bu keçimiz de doğarken biraz sıkıntılı doğurdu. Yani gebeyken ayağı zor kalkıyordu. Ben anladım bu oğlaklar ikiz. İçeriden oğlakları koruyacak şekilde ilaçları yaptık. Doğurduktan sonra bir de kuzuları dışarı çıkardığımızda bu biraz daha fazla yemeye başladı içeride. Yani kuzular gelene kadar o yem olsun, yonca olsun doyasıya yiyordu. Bir gün baktım cin gibi, Muhammed'e sordum. Muhammed niye bu içeri kaçıyor? Bayağı da iyileşmiş dedim. Tabii iyileşecek, içeri kaçacak dedi. Bu dedi kuzular dışarıya çıkarken yemleme esnasında devamlı gelip yiyor dedi. Bir yandan bahar geliyor, yeşillik. Bir yandan da kış gelecek diyorlar. Yani mevsimlerin hiç sağı solu belli değil. Kışın yağış olmadı. Şimdi bugünlerde fırtına bekleniyor. Biz de şaşırdık. Kılıç, Kılıç da temel arkadaşımızdan getirdiğimiz köpek. Hayvancağız ne yapsın? Koyunu bırakıyorum koyuna geliyor. Tokluyu bırakıyorum tokluya geliyor. Öbürleri evde yatıyor kimi bağlı. En çok efor bu sarf ediyor. Ama o çok mutlu çünkü sürüden eve gelmiş, bağlanmış bir yıl falan. Tekrar sürüye gelince çok mutlu oldu. Ve aktif bir hayvan. Ee, burada rahmetli Hasan Hüseyin amcayla Nefiye teyzenin evi.